Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan ekiple birlikte yargı dağıtmaya geldi. Serkan diye biri var kardeş, dikkat edin.
Kardeş.
La aynen çık. La kardeş.
Du- şu an duvar arkasına adamı yüz onluk vurdum.
Merhaba arkadaşlar, gene ben
Hadi lan.
Duvar arkasından yüz onluk vurdum.
Hadi beyler. Arkadaşlar, arkadaşlar silah desenime bak.
hile falan değilim.
Hileyim bu arada. <laughs>
Ben
Ki Recep hileliğini tutmasın ya.
Ve üçüncü filmi kapat.
Oha.
Ne var hileyi kapat.
Baydı. Oo.
Gel gel. Şeftali.
Şu şöyle şöyle şöyle
Aldım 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 aldım.
Öyle artık değil mi bir zahmet?
Yumruk aldım.
Oğlum adamın feleğini şaşırttık la.
Hey hey hey.
Oğlum grubu dağıttık la. Adamın grubunu, gruplarını bitirdik bile.
Hey hey hey.
Kan telif atarım sana.
Burada.
Hadi lan.
Mal kendi kanalım, kanalıma mı telif?
Burada burada burada.
Doğru.
Hey hey hey.
Beyler abiniz aldı.
Hepsi P D ya.
İki kille abiniz yargı dağıttı.
Da, da.
Hem de ilk maçtan. Evet arkadaşlar ne alacağım?
Pompalı alıyorum ben.
Aynen ben de pompalı aldım.
Oğlum benim param yok.
<laughs> Sen öldün mü?
Ben Yok ben bayıldım.
Ama kanka sivitim de çok güzel olmuş, şuna bak.
Oha, kimin abi?
Beni.
Abi ben sınırsız mı?
He.
Ve
Alt, altla üst yemin ederim sınırsız.
Eman ben Eman bende Mehmet
Ha. Şu an ben kendi paramla aldım onu.
Hı, hayırlı olsun.
ben ben de jeton aldım.
Sağ ol.
Arkadaşlar ben hesabımı değiştirdim. Yeni hesap açtım o yüzden. Benim böyle elbiselerim kötü.
Aga hadi ya.
Diğer hesapta üç tane takım vardı.
Oha Recep ya.
Üç kişiye daldım. <laughs>
Ya ne yapayım
Haydi lan.
Vallahi.
kanka ya?
Hepsi sağda.
Ma manyak üç kişiye daha maf şey Mami koş.
Oo.
Kanka ölmeyeyim ben ya.
<laughs>
Pompalı var ya. Oğlum kilimi kaldırmasınlar Mehmet, Samet daha.
La! Kardeş ilk.
Serkan aldı herkesi.
Çok kötü oynuyor.
Hadi lan Serkan mı o? Yok oğlum Serkan şu değil.
Ha. Serkan o.
Serkan o. Serkan.
Şimdi alan Serkan.
Sık.
Oğlum
Vay be, az önce pompalıya param yetiyordu, şimdi M P beşe.
<clears throat> Kardeş sıkılmayın. Aga sonuçta bir bir.
Bir bir sonuçta alırız.
Bir. Bir şakası.
He. Hadi hadi bir zahmet açın.
Oğlum hepimizin pireş var.
Çünkü paramız ona yetiyor.
<laughs> Görünce fakirim.
Böyle içeri giremedim.
Hey, coğrafyayı değiştirin.
Sağda iki kişi var.
Oha oha.
Gördüm Raci.
Birisini baydım.
Recep.
Seni baydığını aldım.
Allah.
Ha.
Dur dur. Mehmet dur Mehmet.
Vallahi de gelmiyorum.
Bizim evin içinde Mehmet.
Aldım. Aldım Furkan.
Ben ölüyorum sonra mı?
Oha ya.
O M P beşim M P beşim.
Bizim eve biri geliyor.
Yo yo ben aldım.
Hadi lan.
Tamam.
Bakıyorum.
Evet internetim on.
Evet internetimiz yüzde yüz. Muhammed niye kaçıyor?
S.
Buradayım, nereye kaçtım?
Mermini alacağım mermini.
S. S.
Abi adamlar nerede lan?
Rahat olun, ben alırım ben.
Şuradalar.
Aha buzları kırdı. Aha. Buzları kırdı Muhammed. Aha Muhammed adam koş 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 koş.
No.
Muhammed koş. Adamlar orada.
Allah Allah.
Ben ölmesin.
Hadi.
Ya!
Aha.
Lan ne oluyor lan?
Aynen aga.
Ee, biz nasıl öldük?
Aynen.
Ee, biz nasıl öldük?
Of şu mesajlar. Abi vallahi yeter ya. Abi yirmi dört saat mesaj geliyor YouTube'dan.
Hadi pompalı.
<laughs> YouTube'da mı?
Vallahi.
Ne?
Abi durmadan YouTube'dan mesajlar geliyor bana. Diyorsun ki çok ünlüsün. Ondan sonra gel seninle video çekelim diyor.
Bazı çekemeyenler de artistlik yapıyor tabii.
Oğlum çok havalıyım. <laughs> otuz beş abone var.
Ne diyor? Bazı çekemeyenler de
Aha Serkan. Serkan şey giriyor. Arka tarafa.
abi A F K kalın bari ya.
Oha Serkan tamam abicim. Of. Arkadaşlar ne olur ara.
Takipçisi şey görüntülü arıyor.
Evet.
Kim? Defne mi?
Bunlar başka takipçisi yok.
Def.
Ya bakın aramayın ama ya.
Kim arıyor?
Ayıp abi ya. Bir defa aradıktan sonra vereyim.
Abi arıyorlar. Çok arıyorlar.
Recep şurada iki kişi var.
Allah kaç.
Of abi vallahi yeter ama. Vallahi bak. Hani bak bir şey de demek istemiyorum.
Ya abi herkes arıyor ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, az önce e, takipçimle konuştum, sonra arayacakmış, tamam. Reco kan dikkatli oynayın. Yani bak videoda aramanız hiç hoş değil ya. Hani biliyorsunuz ki YouTuber'ım. Aha.
Ne yaptım be abi?
Aha baba baba.
Birisine baydım.
Hadi lan.
Hı.
Bir, bir kişinin canı çok az.
Aha bak.
Aldım.
Aga evin oraya belki birileri gelebilir ha.
Aldım ikisini.
Ben dalıyorum.
Hadi aga.
Biraz daha yok.
Oğlum evin içinde biri var sanırım. Oo, iğne kullandırsınlar bari. Mahmut önüme buz at. Mahmut önüme buz at.
Kendini kaldırıyor. Birisi arkada, birisi arkada.
Abi kendisi. Oha. Oha ya.
Aldım.
Kadir koruyun beni. Dur. Ya.
Hı?
Nerede o? Nerede o?
Furkan ne yaptın?
Hadi Furkan. Oo kazandık. Kaç defa kaybettik?
Oh.
Furkan kaç defa kaybettik?
İki.
Demek ki biz çok kazanmışız.
Hadi hazırlanın, savaşa gidiyoruz. Gelin bir top toplantı yapalım.
Hadi gelin.
Gelin.
Başa çıkacaksınız.
Ağzı kır. Gel buraya.
Allah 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 Allah.
Yemin kapıya bakın.
Hadi almak yok. Oha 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 oha.
iki yüz elli bin mi?
Oha. Oha çüş çüş.
Dur.
Birisini aldım.
Bomba çekeceğim. Hey hey.
Dal dal dal. Dal dal dal, ben dalıyorum.
Dal.
Ben de dalıyorum hadi. Allahu Ekber.
Dal tam vakti.
Ya Allah Bismillah.
Burada burada.
La!
Oğlum hiç kill alamadı.
E, abi bize bize Ahmet öldü bir, bize Ahmet. Senin bir lootuna bakalım.
Aldım.
Ay, ama ben aldım.
Kazandık.
Nasıl çal?
Ben, ama
Aklını aldık mı?
En son yüz altmışlık vurdum, nasıl çaldı?
ben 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 ikinci bitirdim. Headshot attım ben.
Oo, buraya geldiyse kazandık. Bu maç bizim.
Beyler bittiniz. A V M aldım.
Kesin kazandı.
Yerde horoz dedim ben. Yemin yemin.
Alın alın. Bedavayı çok severim.
Abi. O, o iğne attı nasıl yiyordu?
Hadi lan.
Ben attım onu.
Valla.
He.
Benim sinem yok ki. Oha yerde kaldı. Ya. Oğlum boş.
Ya Recep saçmalama ya.
Aga boşa kullanmayın. Alın küçücükler.
Kapıyı kapattım.
Vallahi oğlum benim buzumu harcayamam. Lay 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 lay.
Evde birisini baydım.
Oğlum eve niye buz koydunuz?
Bizden de üç kattan gelmiş.
Dal dal dal, ben dalıyorum.
Hadi lan.
Bu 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 buzun var mı?
Üç kişiye. Yo.
Hadi dalın, ben dalıyorum.
Recep saçmalama.
Bomba atın.
Bir tane loğum attım.
Dalıyorum hadi.
Ölmediler.
Beyler dalıyoruz, koşun. Beyler çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi beyler çok iyiyiz.
Neredeler lan?
Bilmiyorum ki. Aa gördüm. Gördüm Reco.
Nerede söyle?
Çatıdalar, çatıdalar. Küçük abi. Sen bakayım, çek bakayım oradan kafanı.
Ya bizim çatıda mısınız var lan sizin?
Nasılsa alan gelecek.
Aldım.
Oo kazandık.
Oo, ben aldım.
Evet arkadaşlar gördün.
Ben aldım son kişiyi. Ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çatıda adam vardı, ben aldım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekiple birlikte oynadık.
Abi işte böyle bitirmiyor.
Ve kazandık. Gördüğünüz gibi. Ee, neyse bir killerimize bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç kill almışız.
Kesin Recep.
Altı ki.
Aynen.
Oo, güzel.
Ben M V P'yim.
Neyse, umarım videoyu beğenmiş arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın.
Benim hasarım üç bin, senin bin.
Kendinizi çok seviyorum. Kendinizi çok seviyorum ne alaka. Neyse, görüşürüz.